Şimdi saykoterapi, bir seri katil hakkında yazmaya karar veren bir yazarın sığ hikayesi. Onun kısa ismi nasıl saykoterapi oluyor Tolga?
Yani zaten şöyle... <laughs> Kızma Bedia.
<laughs>
<laughs> Şöyle oldu olay. Ben başından beri bir seri katil hakkında yazmaya karar veren yazarın sığ hikayesi olsun istiyordum filmin adının. Uzun uzun olmaz derken bu tufaya düştüm ama neden bilmiyorum. Bu filmin ismi hep böyle olsun istedim. Hatta kontratımda bile bu yazıyor benim. İsmi de birazcık galiba hafife almak için de yazdığım şeyi. Bir sığ hikayesi var. Kendi çok ciddiye alma hali var. Yazmaya sebebiyet veren baş karakterimin de galiba o kendi ciddiye alma haliyle biraz dalga geçen bir isim başlıydı. Daha sonra dağıtımcılar da böyle bir ismin olamayacağına <laughs> etmeye çalıştılar.
Şey değil mi Tolga? Birilerinin bunu söylemesi iyi oluyor ama yine de.
Evet, o zaman dedim ben size bir alternatif isimle geleyim. Alternatif isimden nefret ettiler. Yani gözlerinden anladım.
Çünkü nefret edecekleri bir isim söyledin.
Bence güzeldi de yani düşünülebilir bir isimdi. Alternatif olarak bu senenin en iyi filmi diye çıkalım dedim. O yine o gerizekalıca bir şey olur. <laughs> Yapmayalım dediler haklı olarak. Sonra da dağıtımcılarımız yani ikna ettiler beni çünkü dediler ki bu eninde sonunda durmayacak böyle. Yani eninde sonunda kısaltacaklar platformda da. Dolayısıyla ismi kısaltalım dediler. Kısaltırken ismi uzattık. Saykoterapiyi başına koyup o zaman o da kalsın dedim. Saykoterapi bir seri katil hakkında yazmaya karar veren yazarın sığ hikayesi oldu. Tarihte de kısaltmaya çalışırken ismi uzayan ilk film olarak. <laughs>